Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine katlanır bir bisikletimiz var. Fakat bu Carraro Felix 121'i incelemeyeceğiz. Onun yerine konumuz şu olacak. İlk bisikleti aldığımız gün neler yapmalıyız güvenlik açısından ileride başımız ağrımasın diye bunlara değiniyor olacağız. Sıfır veya ikinci el hiç fark etmez. Bir katlanır bisiklet aldığımızda her şeyden evvel ilk yapmamız gereken şey şu olacak. Hele ki özellikle Bianchi, Carraro gibi böyle bilindik, ithal ve kaliteli bisikletlerde başlayacağız anlatmaya. Bakın bisikletin görmüş olduğunuz gibi şurasında bir seri numarası vardır. Bu arabalardaki şasi numarası gibidir. Yani bu numara şöyle şu şekilde yani elinizde falan çıkmaz yani. Bu bir sticker değil, bir yapışkan değil arkadaşlar. Bu fabrikasyon buraya işlenmiş bir şeydir. Ha, bunu falçataya alıp kazıyabilir miyim? Tabii ki kazıyabilirim. Ama öncelikli olarak tavsiyem burada görmüş olduğumuz seri numarasının mutlaka ilk gün bir defa fotoğrafını çekin. Ve bunu Google fotoğraflara yükleyin ki hani bir iki sene sonra ne olur ne olmaz, hani belgeleri kaybolur, işte ne bileyim telefon değişir vesaire, mutlaka orada kalsın. Yarın öbür gün hani bir şey olmaz demeyin, bulunsun. Diyelim ki aldığınız bisiklette bu yok. Yani mesela veya şöyle size söyleyeyim, Tilt 500'lerde, Tilt 120'lerde buna benzer mesela bir şey var ama bildiğiniz yapışkan, yani hani ıslansa yolda dahi düşecek kadar kötü bir yapışkan veya işte elimizle çekip çıkartabileceğimiz bir yapışkan. Bu gibi durumlarda ne yapabiliriz? Şimdi bazı kaliteli bisikletlerde maşada falan da yazıyor ama hani ben standart normal bisikletlerden bahsediyor olacağım. Mesela ben olsam ne yapardım? Şuraya, şu kabloların mesela altına, bisikletin alt tarafı olduğu görünmeyeceği için buraya mesela adımı çok hafif çizebilirdim bisiklete zarar vermeden. Veyahut da ne yapabilirdim başka? İşte küçük bir tane mesela kağıda dışına işte naylon vesaire kaplayıp işte sele borumun içine atabilirdim. İşte ne bileyim şuraya bir yere atabilirdim ki yani yarın öbür gün bisikletim kaybolduğunda, diyelim ki 5 sene sonra Allah göstermesin bisiklet kayboldu veya çalındı. İşte o zaman bu bisiklet benim diyebilmeniz için en azından tık diye onu oradan çıkartırsınız ve bunu ispatlarsınız. Yani en azından gönlünüzde de şüphe kalmamış olur. O bisikletin %100 sizin olduğunu emin olabilirsiniz. Çünkü dediğim gibi hani buradaki sticker, yani art niyetli işi bilen biri mesela çizebilir. Hani orayı işte eline bir zımpara alır, zımparalar, komple boyayı çıkartır. Veya bir falçata alır, işte orayı keser vesaire yapabilir. Hani yani bunların hepsi olasılık. Peki bunun haricinde neler yapmalıyız? Açıkçası bisikleti daha aldığımız ilk gün kesinlikle ama kesinlikle arkadaşlar parayı kıyacağız. Çok kaliteli, sağlam, güzel bir tane de kilit alacağız. İşte maalesef bizim hani üye olduğumuz vesaire yaptığımız ortamlarda çok fazla paylaşılıyor. İşte bisikletim çalındı vesaire çalındı diye. Böyle hani sağda solda 10 liraya 20 liraya satılan kilitleri almanızı çok fazla tavsiye etmiyorum. Çünkü onların güvenlik seviyeleri inanılmaz düşük. Genelde bisikletlerde güvenlik seviyesi işte 10 üzerinden değerlendirilir. 5 ve 6'nın üzerinde olsun ki en azından taşıdığınıza ve onu oraya kilitlediğinize değen bir kilit olsun. Yani 20 TL'ye aldığınız kilit, açık konuşayım, sizin bisikletinizi korumayacaktır. Mesela bununla ilgili ne yapabiliriz? Hemen bir örnek vereceğim ben müsaadenizle sizlere. Şimdi biliyorsunuz her kullanıcının bir tane kaskı olur. Veya işte ıvır zıvır başka şeyler olabilir.
Hani hepimiz ne yapıyoruz mesela bir yere giderken kaskı böyle buraya koyuyoruz. İşte daha sonra oradan ayrılıyoruz değil mi? Aslında Decathlon'un çok güzel bir ürünü var. Hem yeri gelmişken onu da göstermek istiyorum sizlere. Bakın şu kilidi, bu da kilidin bir parçası. Bu da bisikletimizin aparatlarını vesairelerini, aksesuarlarını korumaya yarayan hani böyle bir parça. Bu arada anahtarımız da düştü. Şimdi bu ne işe yarıyor? Seçenek 1, işte ne bileyim deliklerinden vesairelerinden veya şöyle şuradan geçirip kaskımızı da bisikletimize bağlamamızı sağlıyor. Veya diyelim ki işte akşamdan bırakacaksınız. İşte iki tane tekerin şöyle arasından geçiriyorsunuz. Bakın bu parçayı. Bu çelik halat bu arada. Yani işte bir şu tekerden bir şu tekerden geçiriyorsunuz. Hani bu sayede ne oluyor? Tekerlekler de çalınmıyor. Hani tamam bisikleti gövdeden bağladınız ama o yetmeyecektir. Bazen maalesef sadece ön tekeri çıkartıp götürebiliyorlar. Sebebi de şu. Artık hiçbir anahtar olmadan sadece şunu açarak biliyorsunuz ki tekerlekler kolayca yerlerinden çıkabiliyor. Bir diğer değinmek istediğim konu ise arkadaşlar şu. Bisikletimizi doğru yerden kilitlememiz de çok önemli. Şimdi ben bazen yollarda görüyorum, ister istemez hani şahit oluyorum bakın bu durumlara. Şimdi kişi gelmiş, tek bu kilit olarak düşünmeyin. Normal standart bir kilit de olabilir, hiç fark etmez, çelik tel dediğimiz. Şimdi şuradan takmış. Tamam da sen bunu buradan taktın da. Şimdi kişi gelir, bunu buradan açar. Seleyi çıkarttığı an gördüğünüz gibi kilit boşa çıktı. Hiçbir işe yaramaz. Hatta ben şöyle size söyleyeyim. Katlanır bisikletlerde şuradan dahi, yani bakın şöyle şu şekilde dahi kitlemeyin. Sebebi de şu. Şu katlanır mekanizması çok çabuk açılır. Arka tarafındaki pim çıkartıldığında katlanır bisiklet ikiye ayrılır ve bu kilit boşa çıkar. Peki neresinden takabiliriz kilidimizi? Mesela şuradan takabiliriz. Çünkü bakın burası kaynaklarla sabittir. İşte örnek veriyorum. Mesela şuradan takabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi burası da bu şekilde kaynaklarla sabittir. Yani taktığımız yer gerçekten hani güvenlik açısından uygun bir yer olmalı. Dediğim gibi alacağımız kilit de bir tık böyle üst seviye olmalı. Hatta mümkünse bisikletlerimizi hani çok ciddi meblağlar verip ödeme yaptığımızdan dolayı evlerimizde kapalı alanlarda saklamanızı tavsiye ediyorum. Bu sayede hem paslanmaz, işte hem kötü olmaz, işte hem çalınmaz vesaire olmaz arkadaşlar. Dediğim gibi bu kilidi ben Decathlon'dan almıştım. Şu anki güncel fiyatı 200 küsür lira, 220 lira mıydı, 240 lira mıydı, yalan olmasın öyle bir şeydi. Ya işte kilide 200 lira verilir mi gibi düşünmeyin lütfen. Yarın öbür gün başınız ağrımasın istiyorsanız gerçekten kaliteli üst seviye bir kilit almanızı tavsiye ediyorum sizlere. Benim için aktaracaklarım bunlar. Herhangi bir sorunuz olursa elimden geldiğince sizlere yardıma hazırım. Vakit ayırıp izlediğiniz çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere, iyi seyirler.